Eşit, parasız eğitim.
Herkese eşit, parasız eğitim. Herkese eşit, parasız eğitim.
Tamam zaten. Bir durun, sakin olun. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Lütfen şöyle gelin. Tamam. Tamam dedim.
Bakın az önce görüştük. Ne dediniz? Slogan atmıyoruz, pankart açmıyoruz dediniz.
Görüştük ve yürüyoruz. Tamam.
Yürüyüş, Hayır, yürüyüş şeklinde olmaz.
Pankart yok.
Hayır.
Yürüyüş yapmıyoruz. Açar mısın? Basın açıklaması yapacağımız yere gidiyoruz.
Basın açıklamasını yapacağınız yere lütfen flamaları taşıma pozisyonunu alarak dövizleri indirerek devam edin.
Eğitim hakkımıza sahip çıkmak için buluştuk. LGS sınavında yaşanan şaibeli durum için buradayız. Bu yaşadığımız ilk olay değil. YKS, LGS, ÖSS, TYT, AYT ismi her ne olursa olsun ilk kez bu sınavlara girmiyoruz. İlk kez bu şaibeli durumlarla karşılaşmıyoruz. Daha önce de sınavlar, soruların çalındığı, şaibeli durumların yaşandığı, 500'e yakın öğrencinin aynı puanı, aynı ham puanı aldığı ve aynı okuldan üniversiteli öğrencilerin aynı puanı aldığını görüyoruz. Bu şaibeye dair de çocukların geleceğini çalamazsınız. Yusuf Tekin'i istifaya, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i istifaya davet etmek için buradayız. 29 kişi bu olayın ardından 29 kişi hakkında 29 kişi görevden alındı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de çıktı ve açıklama yapıyor. Diyor ki gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyoruz, neyi anlamıyorsunuz? Biz de bugün burada tek tek, tane tane, açık açık soruyoruz. Tek tek, tane tane, açık açık anlatmaya çalışıyoruz. Yoksulların çocukları her gün MESEM'lerde ölürken, yoksulların çocukları nasıl okuyacağını düşünürken, bakanların çocukları, Milli Eğitim milletvekillerinin çocukları devlet okullarında okuyor mu? Bakanların, milletvekillerinin çocukları, şirket sahiplerinin çocukları LGS sınavına giriyor mu? Zaten eşitsiz bir durumda okuyan çocuklar, yoksulların çocukları her gün zaten bu eşitsizliğe maruz kalırken bir de LGS sınavında bir eşitsizliğe daha mahkum ediliyorlar. Yağma yok. Bizler halk evciler olarak bugün burada bir kez daha söylüyoruz. Tek tek, tane tane, açık açık biz de anlatıyoruz Yusuf Tekin'e. Eğitim kamusal bir haktır. Eğitim tüm çocuklar için parasız olmalıdır. Şimdi basın açıklamamızı okumak için Şube Başkanımız Fadik'yi buraya çağırıyorum.
Bu çarkta mücadele edenler sadece veliler, sadece öğrenciler değil, öğretmenler de bu çarkta ezilen ve ezildiği için de mücadelede yan yana durduğumuz, beraber mücadele ettiğimiz omuzdaşlarımız. Özel sektörde çalışan bir öğretmen arkadaşımıza sözü vereceğiz.
Onların Bakanı Yusuf Tekin istifa!
LGS skandalı buzdağının görünen kısmı. Çocukların geleceğinin çökmüş eğitim sisteminin altında kalmasına izin vermeyeceğiz. 2025 lise geçiş sistemi, LGS sonuçları milyonlarca öğrencinin geleceğini belirleyecek bir süreç olması gerekirken ülke çapında bir hayal kırıklığına, güvensizliğe ve öfkeye dönüştü. Sıralama sisteminde yaşanan skandal sadece bir sistem hatası ya da teknik sorun değildir. Çocukların geleceğini adeta yapboz tahtasına çeviren piyasacı ve liyakatsız eğitim politikaların doğrudan sonucudur. Milyonlarca öğrencinin geleceğini belirleyen sınavda şaibeli durumların ortaya çıkmasının ardından 29 kişinin hakkında soruşturma başlatılarak Başkanlık İşler Müdürlüğü de görevden alınmıştır. Aynı okul isminden farklıca şehirlerde toplam 500'e yakın öğrencinin nasıl tam puan aldığı cevaplanması gereken bir soru olarak bir köşede dururken Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yaptığı açıklamada bir gerizekalıya anlatır gibi anlatıyoruz diyerek cevap bekleyen milyonlarca hakaret etmiş, bu halkı aptal yerine koymuştur. Görevi çocukların geleceğini güvence altına almak, denetimli ve eğitimde eşitlik ilkesini korumak olan bakan yaptığı açıklama ile bizleri bir kez daha şaşırtmamıştır. Bakan Tekin derhal istifa etmelidir.
Eğitim haktır, satılamaz.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
Yalnızca bir sınav değil, tüm eğitim sistemi krizde. LGS'deki skandal eğitimde yaşanan büyük çöküşün yalnızca küçük bir yansımasıdır. Uzun yıllardır sürdürülen piyasa odaklı eğitim politikaları eğitimi bir hak olmaktan çıkarıp bir ayrıcalığa dönüşmüştür. Eğitim sistemi her yıl yeniden şekillendirilmekte, müfredatta yapboz gibi oynanmakta, öğretmenler eğitim sistemi güvensiz koşullarda çalışmaktadır. Öğrenciler özel ders ve kurs sarmalına mahkum edilmektedir.
Milyonlarca yoksul ailenin çocukları bu çarpık sistemde en ağır bedeli ödemektedir. Bir yandan özel okulların ve dershanelerin reklamları altında sınavlara hazırlanabilen çocuklar, diğer yanda ise meslek liselerinde veya MESEM'lerde kaderine terk edilen gençler vardır. Yoksul çocuklar sistemin dışında bırakılmakta, bir kısmı okuldan kopmakta, bir kısmı ise erken yaşta çırak olarak ucuz emek gücüne dönüştürülmektedir. Çünkü eğitim sisteminin yoksulların çocuklarından beslendiği tam olarak budur. Ucuz, güvencesiz işçiler ordusuna birer nefer daha. Bu sistemde çocuklar sadece emeğiyle değil, canlarıyla da bedel ödemektedir. Çünkü eğitim sistemi yoksulların çocuklarından beklediği tam olarak budur. Ucuz, güvencesiz işçiler ordusuna birer nefer. Taleplerimiz açıktır. Eğitim haktır, satılmaz. Halkevleri olarak yıllardır söylediğimiz gibi eğitim piyasaya teslim edilmez. Çocukların geleceği birkaç şirketin çıkarı için feda edilemez. Eğitimin niteliği, erişilebilirliği ve eşitliği sağlanmadan ülkede gerçek bir sosyal adalet kurulamaz. Bu nedenle Milli Eğitim Bakanı LGS skandalının ve MESEM cinayetlerinin sorumlusudur ve derhal istifa etmelidir. Eğitim konusu kamusal bir hizmettir. Özel okullar kamulaştırılmalı, eğitim tüm çocuklara parasız sunulmalıdır. MESEM sistemi kaldırılmalı, çocuk işçiliği sonlandırılmalı, ölen çocukların sorumlulukları hesap verilmelidir. Eğitimde eşitlik sağlanmalı, her çocuğun sınavlara, kaynaklara ve rehberliğe erişimi güvence altına alınmalıdır.
Halkın hakları mücadelemiz.
Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım. Benden önce eylemin amacını anlatan arkadaşlarımız konuşmalarında zaten bu son liselere geçme sınavının ne anlama geldiğini, eğitimin yıllardan bu yana dökülmesinin son derece halktan uzak, toplumdan uzak bir noktaya taşınmasının sonucu olduğunu dile getirdiler. Ben de bunun tarihsel sürecini, daha doğrusu tarihsel arka bahçesini kısaca özetlemeye çalışacağım. Hepimizin bildiği gibi arkadaşlar, bu ülkenin egemenleri 50'li yıllarda yüzlerini uluslararası sermayeye döndü.
Cumhuriyetin eksikleri de olsa, birebir bizim umutlarımızı taşımasa da Cumhuriyet'in haktan yana ilerici uygulamasını, haktan yana eğitimini, kurumlarını bir bir yok ederek uluslararası sermayenin kurumlarını yerleştirmeye ve yeşertmeye başladı. Tabii bu giderek ilerledi, arttı ve her gelen iktidar, özellikle haktan uzak, uluslararası sermayenin ve yerli işbirlikçilerin iktidarları bu gidişi, bu kötü gidişi hızlandırdılar. Ve bildiğiniz gibi Menderes dönemi, Özal dönemi, Demirel dönemi, özelleştirmeler, sonunda bütün bu uygulamalarla bugüne geldik. Şimdi de Yusuf Tekin'in aracılığıyla en son proje okulları altında eğitimi sermayeye ve tarikatlara da, gerici tarikatlara teslim ettiler. Şöyle ki arkadaşlar, bugün hepimizin yakınları, çocukları, ben örneğin emekli oldum ama torunlarımdan, çevremdeki arkadaşlarımın çocuklarından izliyorum. Bugün bilimsel konuları öğrenemiyor, okuyamıyorlar. Fizik, kimya, resim, müzik, hatta sosyoloji, hatta gerçek milli değerlerimizi taşıyan tarih, gerçek milli değerlerimizle ilgili konular okutulmuyor. Sadece ağırlıklı olarak bütün kitaplar, fen kitaplarında dahil din, iman, ahiret, peygamber konularıyla örtüldü üzeri. Şimdi bunun gidişatı da ortadadır. Ülkemiz, Orta Doğu'da ülkemizde bir gerilim ve çatışma iklimine teslim olmuştur. Ayrıca değerli arkadaşlarım, yine bugün ekonomik anlamda da çok kötü haberler alıyoruz. Seneye taze para, günlük para olmayacak. Uyarıyorlar. Ben de sizleri uyarmış olayım. Bankalarda, bizim cephede öyle bir şey yok da, olan cephelere söyleyeyim. Bankalarda aşırı Türk parası tutmayın. Çünkü bir gün sabah el koyarlar ya da genelde akşamları gece el koyuyorlar. Böyle bir noktaya taşıdılar. Ve bunlar ağırlıklı olarak özelleştirmelerle derinleşti. Bizler, halk evciler, arkadaşlarımızın söylediği gibi bu konuda ilk önce özelleştirmeye karşı bayrak açtık ve eğitim haktır, satılamaz dedik. Laik parasız eğitim dedik. Mecliste yürüyüşler yaptık. Ülkemizin dört bir yanında isyan bayrağımızı gösterdik herkese. Ve bu bugün de burada devam ediyor. Ben
Ve baskı dolu alanlara sürüklemektedir. MESEM sisteminde binlerce arkadaşımız hayatını kaybediyor.
Uzun saatler çalıştırılıyor ve neredeyse hiçbir güvencesi olmadan emek sömürüsüne maruz bırakılıyor. MESEM'ler yüzünden 2024 yılında 71 çocuk işçi hayatını kaybetti. Son 12 yılda bu sayı 742'ye ulaştı. Eğitimin yerine üretim hattında aldığı bu sistemin adı eğitim değil, doğrudan sömürü sistemidir. Bugün bu sömürü bir adım daha ileri taşınmaktadır. 2+2 sistemi adıyla sunulan yeni modelle öğrenciler ilk 2 yılı okulda geçirip kalan 2 yılı özel sektörle iç içe iş yerlerinde çalışarak tamamlamak zorunda bırakılıyor. Bu sistem öğrencilere tecrübe gibi gösterilse de gerçek olan çocuk işçiliğin yasal zeminde meşrulaştırılmasıdır. Ve soruyoruz, 10. sınıftan sonra eğitimin isteğe bağlı olacağı söyleniyor. Peki 16 yaşında bir çocuk hangi ekonomik özgürlükle, hangi destekle bu tercihi yapacak? Soruyoruz, bize istihdam ve esneklik vaat ediliyor. Peki zengin çocukların faydalanabileceği bu esneklik yoksul çocuklar için erken yaşta çırak, stajyer, hatta doğrudan ucuz iş gücü olarak görülmek değil midir? Bizden eğitim hakkımız alınırken emeğimiz ucuz iş gücü olarak pazarlanmakta, hayal kurmamız, sorgulamamız, düşünmemiz engellenmektedir. Ancak biz susmayacağız. Liseliler olarak bizlere dayatılan rollerin, hayatların farkındayız ve bu rolleri reddediyor, mücadele ediyoruz. Gelelim LGS sınavı sorularının çalınmasına. LGS sorularının çalındığına dair ortaya çıkan iddialar sadece bir sınavın değil, bir kuşağın emeğinin, umudunun ve geleceğinin gasp edildiğini göstermektedir. Sınav sistemine yıllardır güvenmek zorunda bırakılan biz öğrenciler, bizi nitelikli ve niteliksiz diye ayırdıkları okullara girmek için çalıştık. Ancak şimdi o çalışmanın bir gecede çalındığını, torpilli azınlığın ellerine teslim edildiğini görüyoruz. Soruların çalınması, sınavlara hazırlanan milyonlarca öğrencinin emeğine ihanettir. Bu yalnızca hukuki değil, ahlaki ve toplumsal bir suçtur. Ve soruyoruz, 719 öğrencinin tam puan yaptığı bu LGS sınavında bilimsel eğitim yerine dogmatik eğitimin verildiği, hükümetin en sevdiği eğitim yeri olan İmam Hatiplerden nasıl 63 tam puanlı öğrenci çıkıyor? Soruyoruz, geçtiğimiz sene AKP iktidarı olmasa bu noktalara gelemezdik diye açıklama yapan, girilmesi için tonla para vermek gereken Doğa Koleji'nden nasıl 72 birinci çıkıyor? Biz bu düzeni kabul etmiyoruz. Bu ülkede bir çocuğun geleceği artık kaç para verdiğine, hangi bağlantıları kurduğuna göre şekilleniyor. Milyonlarca arkadaşımız gece gündüz ders çalışırken, emek harcarken bazı seçilmişler sınavdan önce sorulara ulaşabiliyorsa ve bazı arkadaşlarımız çocuk yaşta çalışmaya zorunlu halde bırakılıyorsa bu sistemin ismi eğitim değil, sermaye ve torpil sistemidir. Bize dayattığınız sınav sisteminiz adil değildir, eşit değildir, insani değildir. Biz Liseli Genç Umut olarak bu skandala karşı susmuyor, her zaman bugün burada yaptığımız gibi ses çıkarmaya, sorgulamaya, itaat etmemeye, direnmeye devam ediyoruz. Yaşasın.
Dönemde hatırlıyorum, Medyan sistemiyle soruları çalmışlardı.
O dönem FETÖ'ye yıktılar suçu. FETÖ yaptı, FETÖ sorularınızı çaldı dedi. Bugün FETÖ yok ama hala sorular çalınıyor. Demek ki bu işin başka bir sorunu var. Demek ki sistemde bir bozukluk var. Bakan Tekin diyor ki bir hata yapılmadı. Gerizekalı anlatıyor gibi anlatıyoruz. Sorun yok dedi. Sorun olmayan bir sınavda yeniden 29 kişi hakkında soruşturma yürütüyorsunuz Sayın Bakan. Bunu sormak istiyoruz. LGS'de 500'den fazla öğrenci tam puan yapıyor ve bu seneki LGS son yılların en zor senesi olan LGS sınavı. Bizim çocuklarımız neye mahkum ediliyor? Bir, eğer zenginse çocuklarımızın hiçbir kaygısı olmuyor. Özel okullarda istedikleri eğitim alabiliyorlar. Yurt dışında eğitim alabiliyorlar. Özel üniversitelerde eğitim alıyorlar. İstedikleri kültür sanat eğitimini alabiliyorlar. Ama yoksulsa bizim çocuklarımız eğitim ulaşmakta çok zorlanıyorlar. Ya %1'lik dilime girip iyi bir lise kazanacaklar ki o %1'lik dilimi de siz soruları çalarak yandaşlarınıza veriyorsunuz. Yani bizim yoksul çocuklarımız istedikleri kadar ders çalışsınlar, o %1'lik dilime girip o güzel liselere yerleşemiyorlar. Meslek liselerine veya imam hatiplere mahkum ediliyorlar. Meslek liselerinde ne yapıyorsunuz çocuklarımıza? Haftanın 4 gün işe gönderiyorsunuz küçücük çocukları, 13-14 yaşındaki çocuklarımızı. Çocuklarımız oralarda ölüyorlar, kollarını bacaklarını kaybediyorlar. Sonra çıkıp diyorsunuz ki meslek liseleri iyi. Çocuklarımız önceden işçi oluyorlar, emek öğreniyorlar. Sizin çocuklarınız niye meslek lisesine gitmiyor? Sizin çocuklarınız niye 14 yaşında fabrikalarda, atölyelerde bacaklarını kaybetmiyor? Niye yoksulun çocuğu ölüyor? Niye yoksulun çocuğu işçi olmak zorunda bırakılıyor? Madem MESEM'leri, madem meslek liseleri iyi, siz gönderin o zaman bu o okullara çocuklarınızı. Devlet okullarında geçtiğimiz dönemde eylemler yaptık. Su bulamadı çocuklar. Sabun bulamadı. Hijyen sorun nedeniyle birçok çocuk hastaneye kaldırılmak zorunda kaldı. Okullarda öğretmen bulamıyor bizim çocuklarımız. Öğretmenler ucuz emek gücü olsun diye ücretli öğretmen çalıştırıyorsunuz. Asgari ücretin altına devlet okullarında öğretmen çalıştırıyorsunuz. Ve bu öğretmenler kısa bir süre sonra iş bulduklarında o meslekleri bırakmak zorunda kalıyorlar çünkü geçinemiyorlar. Çocuklarımızın okullarında öğretmen yok. Eğitim alamıyor bu çocuklar. Eğitim alamayan çocuklar nasıl lise kazanacaklar? Nasıl üniversite kazanacaklar? Siz istiyorsunuz ki bütün çocuklar ya işçi olsun ya özel okullara gitsinler. Özel okul dernekleri açıklama yapıyor. Biz de LGS'de sıkıntı yok diyor. Sizce sıkıntı yok zaten. Sizin tek düşündüğünüz şey cebinizin dolması. Özel okullara teşvikler verilsin. Veliler devlet okullarındaki çürümeyi görsün. Çocuklarını alsınlar özele yerleştirsinler. Biz özel okullarda birinciler çıkardık diye reklamlar yapalım. Devlet de bize torpili sağlasın. Ondan sonra düzenli eğitimde çürüme var mı yok mu umrunuzda değil. Halkı düşünmüyorsunuz. Halkı ne patronlar düşünüyor. Halkı ne vekiller düşünüyor. Ne bakan düşünüyor. Bugün halkı koruyanlar belli, halkı düşünenler belli, çocuklarını düşünenler belli. Ama biz çocuklarımızı size yem etmeyeceğiz.